Selam dostlar, hoş geldiniz. Şu anda çiftliğimdeyim. Yeni bir güne uyandık. Şöyle etrafta yapabileceğim başka işler var mı, bir şeyler var mı? Onlara bakıyorum. Bir yandan da dayı da içeride uyuyordu. Bir bakayım, şunu kaldırayım, bir kahvaltı falan hazırlasın. Bir kendimize bakalım ya. Sokak Dövüşü Arkadaşlıkları isimli bölüme şu anda giriş yaptık. Constipation? Guess you're my proof I'll never quite outrun my sins. You got so sanctimonious in your old age. No wonder she left you. It's like rooming with the King James Bible. <laughs> Get up! I'm getting up. Oh no, wait, what did I have to tell you? I went into town. Uh, oh, I got I got a little drunk. Uh, oh uh -huh. shit! Well, we gotta go. We gotta go to Saint Denis. Charles uh, Ha, Charles Smith is alive, I reckon. Ha, Charles da mı alive? yaşıyor? Really? I, I reckon. This I dreamed it all and by the sound of it not doing too good neither. Ee, Sen de ne tekrar gideceğiz o zaman? Tren, trende biz mi gidiyoruz? Trenle biz gelmişiz. Dayı ile birlikte trene sende geldik? Bakalım Charles'ı arayacağız şimdi. Hadi gel. Burayı asla sevemedim. Doğru ben de sevmedim hiç. Değişik kasvetli bir havası var buranın. Let's split Nah, how Charles'ı şu anda bir soruşturacağız. Barda veya kara borsacıda soruştur diyor talimat o yönde. Dur bakalım. Ben niye atla gelmedi? Sen buralara. çağırayım bakalım gelir belki. Şimdi şuradan girsek. Daha bu sokaktan devam edeceğiz. Oops. Heh, şurada bir dükkan var. Kıyafet pazar burası. Buradan bir şeyler alabiliyor muyuz kumaş falan? Bir şey yok. Şimdi şuralara bir bakalım. Burada ne iş var çarşın ya? Görelim bakalım. Bu tanımıyor yeah, no. no. herhalde. Aynen Actually, bu görmemiş. Yes. He, I think he's fighting, I out Saint Saturnin. Thank you. Thanks a lot. No problem. Sen Saturnines. Orada dövüşüyormuş. Nereden? Arkadan? Buradan? Buranın kapısı değişik ya. Bir arkadan giriş falan var. Neyse. O bizi çok ilgilendirmez. Şu an adamımızın yanına gidelim. Ekibi birer birer topluyoruz bakalım. Ya bu işlerden

Charles He don't know the half of it John you're you're I'm alive so are you <laughs> Hayattayım ortak. sen sen ne yapıyorsun <laughs> burada üstün <laughs> başın yara bere içinde I'm alive. şuna bak in some sort of trouble kind of just i don't know i I'm fights for <laughs> sure and you like that Of course not. So, so. Let me go place a bet. Come on. Man, I thought you were dead. Sure. Abigail still alive too. Only, she left me. Oldun <laughs> her şey niye söylüyor? I'd like to place a bet. On who? Abigail Hayat <laughs> abi, da beni terk <laughs> etti Dur bakalım şu adamın o bir wolf. derdini öğrenelim. All of this. Okay. Funny thing. I picked you for the favorite, but the odds just got real good. What about you, sir? A little wager on the wolf here? Real redskin brave. Charles'ın üstüne oyna. Tabii ki Charles'ı oynayalım biz. a fan of the wolf. Give me a bet on him. Al bakalım şunu. Between the descendant of ancient warriors and a not so noble savage. On my left, a from the Simon of Wales. And on my right, an Inchin Hercules. The savage, the, the unbeaten, and even... Bence sen bunu halledersin diye nerede üçüncüden... dövüştünüz <laughs> Ha. Dur daha yeni başladı <laughs> Her şey serbest. Dur bakalım bazı birkaç bir şey var onu düşün. Her şey serbest. Hadi bakalım şans. Yüzümüz kara çıkarma. Hallet şu adamı. Şuna bir tezahürat yapalım. Hadi adamım. şunu yere ser ha kralsın oğlum kralsın lan helal olsun heh, şöyle. Hey, ha şöyle made my month but you also made some I'm <laughs> happy. So it goes. is your ship partner. If we just made the bed. I said. Are you keen on staying around here, heading off with me and Uncle? But John, I haven't seen you two in years. I know. İki senedir görüşmüyorlar. Mission. Because you just need to lie low. Where? We got a little place up past Blackwater, in the high country. Okay. I gotta grab my baggage.

Arthur helped me get out. Gave me a chance to live, I guess. You you know that Arthur. Sure. Word got to me up north, so I went back and buried him in Miss Grimshaw. I had to run. If any of us had been found, we'd have. Oh, of course. I understand. He's where he would have wanted to be. A Pretty hillside facing the evening sun. He gave me his satchel and some of his things in it. Remember that journal he always drew in? I got it. Hmm. Hmm. A bit of a bit well, he wasn't a good man. None of us were. I know. Maybe he was true to himself. Him and his code. <laughs> that pig headed bastard. You get sick like that, I guess you. You gotta cling to something. You was hoping to come out of it. about all had all any of us have anyway i heard all you were dead i might have come looking and dutch who knows dead maybe i'm not sure uzun bir süreden sonra daça konu geldi şu anda he ain't around here i ain't heard nothing real in years since well

All those deaths. Micah? None of us is innocent in that. Dutch, least of all. Okay. Uh, hold on. Bunlar kim? What? Those Martelli's men. Who? He. Martelli mi dedi? E, Bronte. için çalışıyorlarmış. Çalışıyorlardı daha doğrusu. Come over what now? Well, you go left, I go right. On three. Mm -hmm. Şimdi durduk yere niye böyle bir çatışmaya girdik arkadaşlar? Yani ne gerek var? Biz çiftliğimize gidip çiftçilik yapacaktık. Ah. Şu an tekrardan aramam çıktı. Hadi gidelim. Hadi ortak hadi. Dayı da köprüden alalım. Buralardan kaçalım. Not yet. Keep your eye on Santa Sandinay ain't short sure on police. I remember that. Only too well. Anyone? Good so far. The further we get from those gunshots, the better chance we have. Of denying it, at least. No, we can't get caught. Martelli has the police chief in his pocket. If they take us in, we won't get out of the interview room. I don't want to get in a shootout over this. That's not the man I try to be anymore. No, I don't want that either. You see anything? I think we're clear. If I ever want to go back, remind me that I hate şu anda peşimizde kimse yok. Polisler peşimize düşmedi. Hikayenin akışı gereği sanırım böyle olması gerekiyor. Bir, bir, bir tane polis gördüm ama başka polis yok şu anda. Ha, dayı da buradaymış. Yürü dayı gidiyoruz. Evet, eve doğru gidiyoruz. Sen de şu anda eski ekipten Charles'ı buradan kurtarmış olduk yavaş yavaş sayımız artıyor. Bakalım başka bir daha katılacak mı ekibe? Aslında bizim kasabı falan da arayabiliriz Pearson. Ona ne oldu acaba? O nerelerde? Evet. Bir bölümü daha bitirmiş olduk. Şu anda Charles'ı da buraya getirdik. Çiftliğimiz çok büyük. Daha buraya çok adam gelir. Hatta şöyle... Aslında burada eşyalarla, tahta parçaları, odun parçalarıyla böyle bir kulübe tarzı bir şeyler yapabilsek, kulübeleri arttırabilsek çok iyi olur bence. Belki açılır öyle bir özellik. Bilmiyorum var mı yok mu diye. Şu anda e, ekip artıyor ama bir tane kulübe var. Bu bize yetmez. Daha sonra bakacağız. Bu göreve girmeyelim. Bir sonraki bölüme kalsın bu görev. Oradan kaldığımız yerden devam ederiz. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.